Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün cevizli kolay baklava yapıyoruz. Malzemelerimiz şöyle. 18 adet hazır baklava yufkası, 200 gram tereyağı eritilmiş halde kullanıyoruz. Eritilmiş halde 1,5 su bardağı ediyor. 3 su bardağı orta kalınlıkta çekilmiş ceviz içi. Şerbetimiz için ise 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve bir ince dilim limon kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi yaparak başlayacağız. Çünkü şerbetimizin soğumuş olması gerekiyor en son aşamada. O yüzden şekerimi ve suyumu tencereye alıyorum. Limonumu da ekliyorum içine. Orta hararetli ateşte kaynayana kadar, daha doğrusu şeker eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra kendi haline kaynamaya bırakıp bir 20 dakika kadar pişireceğim şerbeti. Şekerimiz tamamen eriyene kadar şöyle karıştırıyoruz. Eridiğinde zaten kaynamaya da başlamış olacak yavaş yavaş şerbetimiz. Sonrasında kendi halinde kaynamaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi şekerimiz eridi. Şeffaf bir renk aldı suyumuz. Şimdi kendi halinde kaynamaya bırakacağım ben bunu. Orta hatta biraz kısa yakın ateşte 15-20 dakika kadar kaynatacağım. Şerbetimiz hazır. Şimdi soğumaya bırakacağız ama soğurken içerisinden limonu alıyorum. Daha çabuk soğuması için tencereyi soğuk suyun içerisine koyabilirsiniz ya da şerbeti başka bir kaba aktarabilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı soğuyacaktır. Şimdi yufkalarımızı hazırlayacağız. Öncelikle yufkamızın bir tanesini şöyle yere seriyoruz. Kullanmadığımız yufkalar burada bir örtünün altında bekliyorlar kurumamaları için. Şimdi yufkanın üzerine şöyle bir fırça yardımıyla tereyağı sürüyorum. Bu aşamada biraz hızlı olmanız lazım. Çok çabuk kuruyor çünkü yufka. İkinci yufkayı da üzerine seriyorum. Şöyle bastırıyorum. Zaten şu anda alttaki yufkanın yağını da emdiği için buraya çok fazla yağ sürmemize gerek yok. Sadece şöyle göreceksiniz yağlı olmayan kısımları. Oraya biraz daha fazla yağ sürerseniz daha iyi olacak. Üçüncü yufkamızı da serdik. Yine aynı şekilde özellikle yağ değmemiş kısımları yağlamaya özen göstererek yağlıyoruz üzerine. Şöyle orta kısmına boydan boya ceviz koyuyorum ben. Bu arada ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz seviyorsanız. Ya da antep fıstığı. Cevizin şöyle ince bir şerit halinde olmasına dikkat ediyorum. Yufkaları ikiye katlıyorum. Üst kısmına yine bir miktar yağ sürüyorum. Ve rulo yapıyorum.
Rulomu şu birleşim kısmı altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Ve diğer yufkalarımla tekrar devam ediyorum yine aynı işleme. Son yufkayı da şöyle yerleştiriyorum. Bu arada bir miktar aralıklı yapıyorum bunları, tamamen birbirine değdirmiyorum. Şöyle bir miktar cevizim arttı. Cevizin tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece yanınızda bulundurmanız yeterli. Hepsini de kullanabilirsiniz tabii. Şimdi ben burayı topladıktan sonra devam edeceğim. Şimdi kalan tereyağı yufkaların üzerine sürüyoruz. Yufkalarımızı yağladık. Bu arada tereyağım da bir miktar arttı. Onun da hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. İhtiyacınız kadarını kullanın. Şimdi yufkalarımı dilimleyeceğim. Baklavamız hazır. Fırını 170 derecede önceden ısıtmıştım. Şimdi fırına veriyorum. Üzerleri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Baklavamız yaklaşık 45 dakikanın sonunda güzelce kızardı. Şimdi fırından çıkaracağız. Pişme süresi mutlaka mutlaka fırınınıza göre, kullandığınız kaba göre, yufkalarınıza göre değişecektir. O yüzden lütfen süreye bağlı kalmayın. Sürekli gözünüz üzerinde olsun. Şimdi alıyoruz baklavamızı. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi dediğimiz şekilde kızarmışlar. Şimdi şerbetini dökeceğiz üzerine ama bunun için bir iki dakika ilk o hani buharlı bir sıcağı vardır fırından aldığınızda, onun geçmesini bekleyeceğiz. 2 dakikanın sonunda şerbetleyeceğiz. Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şimdi şerbetliyoruz tatlıyı. Şerbetimizi döktük. Şimdi şerbetin çekmesi için bir miktar beklememiz gerekiyor. Ardından servis tabağına alacağız. Baklavamız şerbetini çekti. Şimdi servis tabağına alalım. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi bir de üzerine süslemek için Antep fıstığı serpiyorum. Hem de zengin gösterecek bu baklavamızı. Baklavamız hazır. Tadına da bakmayı çok isterdim ama şu anda mümkün değil. O yüzden sadece bıçakla keserken nasıl bir ses çıkıyor o çıtırtıyı size dinletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi çıtır çıtır nefis bir baklavamız oldu. Size şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Yeni tariflerden haberdar olmak için lütfen şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazarak bana destek verebilir ve çekilmesini istediğiniz tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.